Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber tatlı elma turşusu deniyoruz. Ama hazır değil, kendim yaptım. Bakabilirsiniz. İçine sadece tuz ve su ekliyorsunuz. Elmaları küp küp doğruyorsunuz. Böyle doğruyorsunuz. Rengi tam bu şekil olana kadar, şöyle elma görüyorsunuz. Bu şekil elma olana kadar açmayacaksınız. Buzlukta duracak. Ve suyu da bu renk olacak. Hemen ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açıp geldim. Şimdi deneyelim tadına bakalım. Şöyle. Alabilsem tadını deneyeceğim. Bakayım. Tamam, deniyorum hemen. Tadı çok güzel. Bence sizin de denemeniz lazım. İnanılmaz güzel. Bence siz de deneyin şöyle. Kabuğunu soyun. Ve tarifi vereyim. Bir elmayı alın. Kabuğunu soyun. Ondan sonra doğrayın. Bir kavanozun içine koyun. Sonra tuz ekleyin. Fark etmez, bir çay kaşığı ekledim ben. Bu kadar kavanoza ve bu kadar elmaya. Sizin kalsa biraz az ekleyebilirsiniz. Su ekledim ağzına kadar. Sonra onları çalkaladım. Ve suyu şuraya kadar boşalttım. Sonra bir daha çalkalayıp buzdolabına attım. Alt katına değil, üst katına attım. Ondan sonra beklettim, beklettim ve bu şekilde oldu. Sonra buzun az bir şey suyu açılınca rengi alt kat dolaba indirin. Yani altına, buzdolabından çıkartın, alt kata koyun. Rengi bu şekilde olana kadar dursun. Rengi bu şekilde olunca çalkalayın ve alın, yiyin. Ve tadı mis gibi. Afiyet olsun. Görüşürüz.